Evet, şurada durabilir. Sorunuz var?
Arkadaşla konuşuyorduk da Anadolu'dan çıkmış ya bu Mısırlılar. Hani o tarafa acaba Türk müydüler diye, Türk kökenli miydiler?
Hititler mi?
Evet.
Türkçe ilişkileri var. Evet, Anadolu'dalar ama Türk değiller. Etmemek olmaz çünkü Kadeş Anlaşması uluslararası yapılmış ilk anlaşma. Yani bir atlamak olmazdı. O yüzden gösterdim. Var mı başka soru?
Anladığım kadarıyla değil mi?
Hititçenin, Hititçenin çözümü bin dokuz yüz yedide. Önce üç bin iki yüzlerde ortaya çıkıyor. Sümerce ve Akatça çözülüyor. Onlara bakarak e, onlar mihenk taşı gibi kabul ediliyor ve e, Hititçe sonrasında çözülüyor. Biz de şu anda yapıyoruz ya, mesela plaza dili derler. E, arada mesela Türkçe konuşurken araya İngilizce kelime sıkıştırıyoruz, değil mi? Hem de e, size çivi işaret listesi vereceğim. E, önce bunları nasıl kullanacağımızı konuşacağız.
Şöyle yani ba, B.
Volkan, bana da bir işaret listesi var mı?
İkili hece ya hani şöyle ba.
Bizim lisans öğrencilerini anlatmak biraz uzun sürüyor çünkü.
Depremde öyle bir şey de mi varmış?
Ee, şimdi bu elimizde tuttuğumuz ahşap çubuklar stiluslar.
Bizim dikdörtgen olması lazım.
Ee, günümüzün kalemleri. Ee, kilin üzerine yazacağız.
Olmuyor mu? Olur.
Yuvarlak olsa da olur. Önemli olan dümdüz olmaması. Göstereyim. Tabletleri o dönemde elde şekillendiriyorlar. Ee, şöyle bastırdığınızda aşağıya doğru köşeleri biraz bastırıyoruz.
Hocam bu ne? Ama dikdörtgen
Bakın yavaş yavaş bombe vermeye başladı. Bu üstteki çatlakları hiç önemli değil. Bunlar yumuşak kil olduğu için sıyırabiliriz.
Ellerimiz ünleniyor.
Evet, bakayım. O gayet iyi olmuş.
Yeterli mi?
Ben dikdörtgen yapmaya çalıştım.
Biraz ince ol. Güzel hamur açarsınız siz.
Bazı hamur şeyler, killer küçük, bazıları büyük mü acaba?
Şimdi iyice yuvarlatalım.
Öyle deneyeyim dedim de neyse yuvarlak olsun.
Tamam. Yok, bunu şimdi bu şekilde yaptıktan sonra şöyle kenar vurduktan sonra üzerinden bastırıyoruz ve kenarlara doğru hafif eğim veriyoruz.
Hmm.
Forma bu şekilde girmesini sağlayacağız.
Fotoğraftan çektim.
Benimki gene olmuyor.
Stilusa yapışabilir.
Formu genelde böyledir. Altı biraz daha düz, üst kısmı biraz daha bombeli. Yuvarlak yapabilirsiniz çünkü zaten tablet çalışanlar, yani ilk öğrenenler, katipler öğrenciyken yuvarlak tablet kullanıyorlar Mezopotamya'da. O yüzden siz de yuvarlak yapabilirsiniz. Süs olması bizim için önemli. Şöyle hafifçe vurabilirsiniz üzerine avucunuzla. Şöyle.
Bu yeterli.
Hocam peki bunun ilk başlayanların...
Hı hı. Çok ince yapmayalım. Ee, şey, pide gibi olmasın yani. Biraz nasıl yazacağınız. Şimdi bu yazım işlemine geçmeden bir de size dediğim gibi altı yüz küsür işaret var. Ee, bunlar böyle e, hap bilgi dediğimiz işaret listeleri. Bakın burada üstte K V kısaltması. Şi, in. İn yap.
Burada şimdi mi hocam şunu?
Nasıl yapılıyor?
Burada yazıyor.
Şöyle S M.
Orada mı?
Ee, üç tane köşe çemberimiz var.
Ne harfi bu?
M, bir tane yatay ve iki tane dik.
Şirin. Arapça şiiri bu. Elif baya.
S, M, bir, iki. Sizin, bu sizin şeyiniz mi? Stilusunuz mu? Sizin stilü M, R.
Bu ayda yani.
Ben devam edeyim. Teşekkür ederim. Şekil bu şekilde. B. Erjin değil mi?
Şunu mu yaptın?
Tamam. Evet, onu yaptım. Tamam. Berjin olduğu için şöyle bir tane, bir tane eğik ve üç tane dik.
Çivi yazısını öğrenmeye çalışıyoruz.
Bir, iki,
Killerin üzerine Hitit çivi yazısı. Onu öğrenmeye çalışıyoruz.
akabinde bir tane daha ve dört, iki tane değil.
Berjin.
Bir, iki.
Adımı yazdım.
Nura, ay. Ay hecesi olmadığı için sadece e, A yazacağım.
Şimdi tekrar ikinciyi yazmaya çalışıyorum kendi adımı.
Bugün buraya geldiğimizde ilk olarak çivi yazısı ile Hititlerle ilgili bir sunu anlattı hocamız. E şimdi de bu anlattığımız sunuyla ilgili çivi yazısı yazıyoruz. İlk önce hocamız öğretti, şimdi de ben kendi soy ismimi yazmaya çalışıyorum. E şu anda gerçekten çok verimli zaman geçiyor. Ben buraya öncelerden de geldim ve her zaman geldiğimde cidden çok verimli zaman geçiriyorum. Bu şekilde hem bilgi öğreniyorum hem eğleniyorum.
Yalnız sizin tabletiniz biraz e, yumuşak, hala yapış.
Hitit çivi yazısı öğreniyoruz şu anda. Öğrenme aşamasındayız. Yapmaya çalışıyoruz. Ee, öğrenim güzel bir etkinlik. Burada isimlerimizi yazmaya çalışıyoruz. Şurada e, şu görmüş olduğunuz e, Kağıtlarda üzerinde Hitit çivi yazıları var. Yani harfler var. Bu harflere bakarak şu elimizdeki e, çubuklarla kendi isimlerimizi yazmaya çalışıyoruz. Şimdi daha ilk aşamadayız. <laughs> Öğreneceğiz daha.
Evet, şimdi elinizdeki yazıyorlar mı deneyeceğiz. Şimdi şöyle mesela şurada bakın köşesini kullanacağım. Buna bastırıyorum. Böyle bir tane de U yapalım. Köşe çengeli yaparken biraz eğim. Tek tek gelip yanınızda göstereceğim nasıl yazacağını. Şimdi bu yazım işlemine geçmeden bir de size şunu göstereyim. Eliniz hecesi ya da E ile bakarsak E R hecesi şurası. Kesiştiği nokta. Kullanıyorum ama bu sefer böyle dik tutuyorum ve yakın. Baş kısmını bastırıp aşağıya hafifçe indiriyorum. Bir yatay, üç dikey. Şimdi bir yatay, üç dikey yapıyorum. Bir yatay yaptım. Üç tane de dikey. Bir, iki, üç yaptım.
Bu harfi yok dedi ya. Yani şimdi hoca gösterecek diye bekliyorum ama. Evet, o gösterince yapalım, olmayacak.
Çok güzel bir katılım sayesinde buradaki arkadaşlarımıza Hititler ve çivi yazısı hakkında bilgi vermek için toplandık. Hem Hititlerin geçmişi, Anadolu'nun zenginliğini hem de çivi yazısı atölyesiyle günümüzdeki insanların, eski insanların nasıl yazdıkları hakkında bilginin aktarımı için buradayız. Güzel bir katılım var. İlk önce bir sunum gerçekleştirmiştik. Şimdi ise çivi yazısını nasıl yazacağımızı göstereceğiz. Hititler biliyorsunuz ki çivi yazısını kullanıyorlar. Bunun dışında Hitit hiyeroglifini de kullanıyorlar ama aktif olarak en yoğun şekilde çivi yazısını kullanıyorlar ve çivi yazısı bin dokuz yüz yedide çözülüyor. Ekmeği yiyeceksiniz, suyu ise içeceksiniz cümlesiyle Hrozny tarafından çözüme ulaştırılıyor. Bir hece yazısı, hece yazısı olduğu için çokça işaret öğrenmeyi gerektiriyor. O dönemde bile aristokratların kullandığı, saray mensuplarının, tabii ki öncelikle katiplerin kullandığı bir yazı sistemi. Halk bu yazıyı kullanmıyor. Halk genellikle hiyeroglifi tercih ediyor. Çünkü daha görsel bir yazı ve onu okuyabildiklerini düşünüyoruz. Çivi yazısı daha çok saraya ve saray mensuplarına ait bir yazı. Ee, dediğim gibi oldukça da zor bir yazı. Dolayısıyla bunu öğrenmek için e, evet böyle atölyeler yapılıyor. Sembolik olarak göstermek amaçlı ama öğrenmek istiyorsak e, kesinlikle Hititoloji bölümüne girmek ve dört senelik bir eğitim almak.
Kültür Şube Müdürlüğü bünyesinde bu Bursa Arkeoloji Kulübü'nü kurduk. Amacımız arkeolojinin aslında doğru anlaşılması. Hani insanlar tarafından çok yanlış anlaşılan bir meslek. İşte burada vatandaşlarımıza arkeolojiyi nasıl doğru anlatırız?
E, yaptığımız atölyelerde o dönem insanının işte kullandığı araçları, gereçleri, yaptığı evleri, işte burada bir ev örneğimiz de var, onları yaptık. Sadece o dönemin şartlarını kullanarak atölyeler yapıyoruz. Teknolojiyi hemen hemen hiç kullanmıyoruz. Ee, o dönem insanının işte bu eşyaları nasıl yaptığını insanlarımız burada kendileri yaparak denem, deneyimliyorlar. Ee, bunun haricinde çeşitli atölyelerden sonra işte Bursa Arkeoloji Günleri adlı bir programımız da olacak inşallah. Her ayın üçüncü çarşambası. İşte Türkiye'nin önde gelen arkeologlarıyla birlikte e, Bursa'mıza arkeolojiyi daha iyi anlatmaya çalışıyoruz. Bugünkü etkinliğimiz Hitit Çivi Yazısı Atölyesi. E, Bilecik'ten hocamız Sezer Seçer Fidan hocamız geldi, Hititolog. Bize işte vatandaşlarımıza Hititleri önce tanıttı. Daha sonra da şimdi tabletler üzerinde çivi yazısının nasıl yazıldığını işte hep beraber yapacağız yani. Hep beraber öğreneceğiz.